Bu hafta size gerçekten çok ilginç bir kitapla geldim. Kitabı hemen göstereyim. İsmi Sıfırı Görmek. Ya diyeceksiniz ki ne demek sıfırı görmek? Direkt konuya girecek olursam yazarın savunduğu şey öldüğünüzde hesabınızda sıfır lira kalsın. Bill Perkins bu kitapta ölümün ardından biriktirdiğiniz paranın hiçbir işe yaramayacağını ve yaşam enerjinizin de boşa gideceğini savunuyor. Bunun iki temel nedeni var. Alım gücümüz ve yaşlanma. Çünkü yaşlandıkça para daha az değerlidir. Gençken deneyimlere yatırım yapmak, daha fazla alım gücüne sahip olmak daha anlamlı olur. Çünkü yaşlandıkça para daha az değerlidir. Her yıl yaşadığımız iyi deneyimler geleceğimize, mutluluğumuza yatırım yapar. Çoğumuz ne zaman öleceğimizi tabii ki bilmiyoruz. Fakat diyelim ki seksen beş yaşında öldük ve bankada da on bin dolar paramız kaldı. Bu ne anlama gelir? Bu on bin dolar iki şeyi temsil eder. Öncelikle o on bin doları kazanmak için kaç ay çalıştığımız ve on bin doları hiç harcayamadığımız için yaşayamadığımız deneyimleri de temsil eder. Örneğin dört beş tane daha fazla tatil yapmak veya çok iyi restoranlarda elli kere daha fazla yemek yemek ve daha bir sürü yaşayamadığımız deneyim. Bill Perkins temelde tüm bu yaşam enerjisinin boşa gittiğini söyleyecektir. Çünkü kazandığımız tüm para öldükten sonra bize hiçbir şekilde fayda sağlamıyor. Yazarın bu görüşleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Para yaşlanınca mı lazım? Yoksa bu parayı gençken yemek mi lazım? Yorumlarda buluşalım. Bu birçok soruyu gündeme getiriyor. Ya yaşlandığımızda paramız tükenirse? Çocuklarımıza hiç para bırakamazsak ya da biz bu parayı hiç bağış yapmayacağız mı? Yazarın bunlara elbette bir cevabı var. Bill Perkins özellikle yirmili ve otuzlu yaşlardayken daha eğlenceli ve heyecan verici şeylere yatırım yapmamızı söyler. Maceralara çıkmak, gezilere gitmek, arkadaşlarla daha fazla eğlenceli şeyler yapmak, dünya çapında turnuvalara katılmak gibi. Niçin genç yaşta daha az biriktirmeniz gerektiği konusunda üç ana neden vardır. Alım gücü, hafıza ve yaşlılık. Deneyimlere erken yatırım yapmanın ilk nedeni alım gücünün genellikle yaşlandıkça artmasıdır. Bu yüzden yirmi yaşındayken çok büyük gibi görünen bir tutar, kırk yaşında kariyerinin zirvesinde olan biri için çok daha kolaydır. Buradaki fikir her yıl geçmişte yaşadığımız iyi deneyimlerin bir yatırım getirisi olduğudur. Çünkü her olumlu deneyim bizim gelecekteki mutluluğumuza bir yatırım getirir. Deneyim kendisiyle birlikte anılar yaratır. Bu söylediğim çok önemli. Gerçekten bir düşünün. Yaşadığınız birçok deneyim hafızanızdan kazınmaz ve sürekli sizle birlikte hatıralarda yaşar. Bu da aslında bir yatırımdır. Örneğin siz ve arkadaşlarınız İtalya'da bir aylık bir tatile çıkarsanız bu anıların en az on beş yıl tadını çıkarıp tüm o eğlenceli şeyleri yeniden hatırlayabilirsiniz. Bu geziyi kırk yaşında da yapabilirsin, doğru. Ama neredeyse yirmi yıl boyunca güzel anılardan, ekstra yaşam deneyimlerinden ve iyi enerjiden mahrum kalacaksınızdır. Bazı şeyleri tam da yaşında yapmak güzel bence. Yaşlandığımızda istediğimiz şeyleri aslında tam olarak da yapamayız. Ya da bazı şeylerin tadını çıkarmak için artık fazla yaşlıyızdır Veya enerjimiz tükenmiştir. Temel olarak zamanla ne kadar çok para kazanabileceğimize, gerçekten nasıl sağlıklı olduğumuz arasında neredeyse ters bir ilişki vardır. Dürüst olmak gerekirse zor şartlar altında büyüyenler genellikle çok daha fazla tasarruf yapmaya ve daha az harcamaya eğilimlidir. Çünkü çoğu zaman riskten kaçınırız ve genellikle para kazanmak ve gelecek için biriktirmek şu anda onun tadını çıkarmaktan çok daha önemli diye düşünebiliriz. Kitabın ana fikrine karşı yazar bazı itirazlara da direkt olarak cevap vermiş. Şimdi bunları inceleyelim. Birinci itiraz, peki ya param biterse? Şimdi ölmeden önce parayı sıfırlayın demenin bir riski var elbette ki. Ya ölmeden önce paranız biterse o zaman ne olacak? Bu aslında geleneksel olarak bize yüklenmiş olarak gelir. Yani mutlaka bir ev alın, sürekli para biriktirin, para yaşlılıkta lazım gibi ifadelerle büyüdük, öyle değil mi? Kimse erken ölmek istemez ama emeklilik parasının tükenmesinden sonra da ölmek istemez. Ancak görünüşe göre tasarruf eden insanlar emeklilik dönemlerinde param biter korkusundan dolayı insanlar genelde düşündüğünden çok daha azını harcıyor. E bu da birçok yaşanmamış deneyim demek. Bill Perkins bunu kitabında çokça tabloyla gösteriyor. Bunu da eklemeye çalışırım video esnasında, sizi izlerken buralara bir yere koy- koymaya çalışırım. Ortalama olarak Amerika'daki insanların yüzde ellisinden fazlasının hesabında çok büyük bir parayla vefat ediyorlar. Ve bu yaşanmamış deneyimlere yazarımız takmış durumda. Her hafta finansal okuryazarlığınıza katkıda bulunacak videolar yapmaya çalışıyorum. O yüzden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İkinci itirazsa genellikle e çocuklarıma hiç para bırakmayacak mıyım? Nasıl hesabımı sıfırlayayım oluyor. Yazarın burada söylediği şey, çocuklarınıza para bırakacaksanız ölmeyi beklemeyin. Bunu çok daha önce yapın. Çünkü siz öldüğünüzde genellikle çocuklarınız altmış yaşında oluyor. Yazarın da savunduğu şey altmış yaşından önce bunu çocuklara vermeniz. Mesela çocuklar yirmi beş ila otuz beş yaşları arasında bu paraya erişirlerse ev almak için bir peşinat yapabilirler ya da bununla bir iş kurabilirler. O yaşlarda yaşamaları gereken deneyimleri yaşayabilirler. Yani çok geç olmadan çocuklarınıza parayı daha erken bırakın. Yazar aslında bunu kastetmiş. Üçüncü itirazsa hayır veya bağış işleri. Yani ben öldükten sonra işte mirasımın hayır kurumlarına iletilmesi gibi şeyleri ne yapmak gerekiyor? Çünkü yazarın savunduğu şey öldüğünüzde hesabınızda sıfır lira kalsın diyor ya. Peki ya bağış yapmak isterlerse? Çevre şu anda da zarar görüyor. Çocuklar şu anda da ölüyor. Hastalıklar hala var. Yani diyor ki parayı daha erken de bağışlayabilirsiniz. Sıfır ile öl demek bütün parayı kendiniz yemeniz anlamına gelmiyor açıkçası. Bunları ölmeden önce yapmanın öldükten sonraya göre çok daha iyi olacağıdır. Yani hiç harcayamayacağımız kadar çok parayı biriktirmek yerine gençken biraz daha fazla para harcamaya odaklanmaya, deneyimler yaşamaya ve gerçekten kendimiz için bu parayı harcamamıza izin vermemiz gerekiyor. Deneyimler özellikle gençken harcamak içindir. Şimdi bunu nasıl gerçekleştireceğimize bir göz atalım. Bakalım yazar ne demiş. İlk ipucu, hayatınızı zaman dilimlerine ayırın. Yazar diyor ki iyi yaşam deneyimi için üç şeye ihtiyacınız var. Ücretsiz zaman, para ve sağlık. Özellikle gençken Zaman milyoneriyiz. Yani çok fazla zamanımız ve sağlığımız var. Ancak çok az paramız var. otuz ila altmış yaşları arasında ise makul bir zamanımız, makul bir paramız ve makul bir sağlığımız var. E altmış yaşın üstünde de genellikle çok fazla paramız, çok fazla zamanımız ama ne yazık ki bunları yapacak enerjimiz yok. Yazarın söylediği ve benim de hak verdiğim yaşamımızı zaman dilimlerine ayırmamızdır. Böylece her yaşta farklı kaynakları maksimum odakla kullanabiliriz. Hangi kısımda ne kadar deneyim yaşayacağımızı önceden planlamamız gerekiyor. Eğer Asya'yı bisikletle gezmek veya kaya tırmanışı yapmak ya da kayak yapmak gibi şeyler ilginiz varsa çok güzel. Bunları planlayın. Ama mutlaka bunları elli yaşından önce yapın. Çünkü gerçekten fit ve aktif olduğunuz zamanlarda bunu yapmak keyiflidir. Pahalı olan zevkler ve gerçekten daha az enerji gerektiren şeyleri ise daha sonraya bırakın. Örneğin kruz gemisiyle dünya gezisine çıkmak. Yazar gerçekten akıllıca planlamış bazı şeyleri. Şimdi ikinci ipucuna geçelim. İkinci ipucu aptal değil cesur olun. Ne demek istiyor yazar? Öncelikle bazı risklerin çok daha erken yaşlarda alınması gerektiğini söylüyor. Çünkü o zaman telafisi de var. Büyük risklerin gençken, yani çok fazla kaybedeceğimiz şeyin olmadığı zamanlarda almamız gerektiğini söylüyor. Örneğin gençken hesaplanmış bir risk alırsanız, başarısız olursanız kendinizi toparlamanız için çok fazla önünüzde zaman olur ve risk ve ödül oranı da o denli sizin yanınızdadır. Örneğin yirmi yaşındasınız ve bir girişimde bulunuyorsunuz ve başarısız oldunuz. Kimin umrunda ki? Çünkü o parayı gelecekte kolaylıkla geri kazanabilirsiniz. E zamanınız da var. İleride daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama ileride daha fazla zaman kazanamazsınız. Aslında kitabın ana özeti de bu. Ama girişiminiz gerçekten tutarsa finansal hayatınızı tam anlamıyla göklere çıkarabilir ve bu da sizin bütün hayallerinizi gerçekleştirebilir. O yüzden riskleri daha erken yaşlarda almanız gerektiğini savunuyor Bill Perkins. Daha yaşlı olduğumuzda da büyük finansal riskler genellikle alınmaya değmez. Çünkü bize emekli olmak için yeterince para bırakmayabilir. O parayı da geri kazanmak için yeterli zamanımız kalmamıştır artık. Evet, yazar kısaca bunları söylemiş. Ben bu kitabı gerçekten beğendim. Tabii ki bu fikirleri olduğu gibi hayatınıza direkt almak zorunda değilsiniz. Ama benim hayatıma gerçekten çok şey kattı. Bazı deneyimlerin gerçekten genç yaşta yaşanması gerektiği kanısına vardım. Herkesin finansal durumu, hayalleri, hedefleri elbette ki birbirinden farklıdır. Ama ben farklı yaşanmışlıkları, farklı deneyimleri ve insanların farklı düşüncelerini gerçekten çok önemsiyorum. Sonuç olarak Sıfırı Görmek kitabı bana finansal yönetim ve yaşam keyfi konusunda yeni bakış açıları kattı. Yaşamınızı onar yıllık periyotlara ayırıp hangi deneyimleri ne zaman yaşamanız gerektiğine karar verip ona göre bir plan çıkarabilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya cuma görüşmek üzere.